Evet arkadaşlar, Matrak Kafası'na hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda temel kavramlarla alakalı konumuzu işlemiştik. Şimdi bunları pekiştirme zamanı. Soru çözelim biraz. Evet, öyleyse gelsin ilk sorumuz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda başlıyoruz. A, B, C çift tam sayılar olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman çift sayıdır demiş. Şimdi her zaman dediğine göre tüm durumları sağlamak zorunda. Demek ki istisna varsa, yani sağlamayan herhangi bir tane bile değer bulduğum zaman bu her zaman sağlamayacaktır derim ve ben o zaman sağlamayacak olan değerleri araştırmaya bakarım. Burada A, B, C'nin birbirinden farklı olduğu konusunda herhangi bir bilgi verilmemiş. O zaman hepsi aynı da olmasında bir sakınca görmüyorum. A şıkkı için bakıyorum. Çift sayılarsa 2, 2, 2 dediğim zaman 6 bölü 2'den sonucun 3 çıkacağını görürüm ve ben bunun çift olmadığını göstermiş olurum. Pekala, B şıkkı için. B'ye A'ya 2, B'ye 2, C'ye de 0 verdiğim takdirde 0 da nihayetinde bir çift sayı. 2 dediğim zaman 2 artı 1 o da eşittir yine 3 yapacak. Tek sayı olduğunu göstermiş olurum. B şıkkını da bu şekilde elemiş olurum. Dikkatimi çeken bir husus var. Denizli ve Edirne şıklarına baktığım zaman da aynısı sanki görünüyor. Buraya 2, 0 dediğim zaman 1 gelecek. 2 eksi 1'den 1 olduğunu görüp bunu da eleyebilirim. Aynı şekilde 2, 0 dediğim zaman bunun da 1 yapıp 1 eksi 2'den bunun da tek sayı geldiğini göstermiş olurum. O zaman C şıkkına bakalım. Herhangi 2, 2, 2 de versem nihayetinde cevap çift yapıyor. Pekala. Bunlar çift sayılarsa 2n, 2k, 2t gibi çift sayılarsa her zaman ben 2 ile herhangi birini sadeleştirdiğimde sonuç 2 çarpı 2 çarpı n, k, t gibi katsayılar olacak. Yani 2 çarpanı olduğu için ben burayı da a gibi düşünsem 2a gibi bir sayı elde ederim. O zaman ben bunu her zaman ama her zaman çift sayı olduğunu söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz. 5x tek sayı ise aşağıdakilerden hangisi, bakın, daima tek sayı olsun. 5x'in ben tek olduğunu biliyorum. Burada şöyle düşünülebiliyor. X hakkında herhangi bir şey verilmemiş. Tam sayı denmemiş, doğal sayı denmemiş, reel sayı gibi bir şey denmemiş. Yani o zaman ben x'in her sayı olabileceğini düşünebilirim. 5x tek sayı ise o zaman 5 çarpı x eşittir tekse bunun tek, bunun tek, bunun da o zaman tek olacağını düşünüp x'e tek diyebilir miyim? Yani bunun daima olduğunu söylememde herhangi bir engel var mı? Bakalım. En basitinden ben şöyle bir örnek verirsem 5 çarpı 1 bölü 5 dediğim zaman sonucum 1 çıkıp ve bunun da tek sayı olduğunu söyleyebilirim. O zaman x 1 bölü 5 olursa x'in tek olduğunu söyleyebilir miyim? Hayır, söyleyemem. Yani daima dediği için ben x'in tek sayı olduğunu bilemem. O yüzden benim bildiğim tek şey 5x tek sayı olduğunu biliyorum. X artı 5. Evet, tek deseydim bunun sonucu çift çıkardı zaten, gitti. Tek deseydim evet tek çıkmış olma ihtimali vardı ama kesin değil. Burada da tek demiş olsaydım tek, çift, belki, belki. Burada zaten her türlü çift sayı var. Burada da çift sayı var. Bu çift oldu. Aşikar. Geliyorum Edirne şıkkına. Ben bu 15'i 3 çarpı 5x diye yazarsam 3 çarpı 5x tek sayı mı? 5x'im tek sayı mı? O zaman tek çarpı tekin tek ettiğini ben biliyor muyum? O zaman benim cevabım Edirne şıkkı olacaktır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam ediyoruz. A, B, C pozitif tam sayılardır. Yani Z artı olarak söyleyebiliriz. A çarpı B eksi 1905 bölü 2022 eşittir C ise aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Öncelikle verileni inceleyelim. A çarpı B hakkında hiçbir bilgimiz yok.
Eksi tek sayımız var. Bölü çift sayımız var. Eşittir C denmiş. Ben daha önceki videomda şöyle bir şey söylemiştim. Bunu da not olarak hatta buraya tekrardan yazmak istiyorum. Çift bölü çift bilebiliyor muyuz? Tek bölü çift, tek bölü tek. Bir şey söyleyeceğim. Bölme işleminde tekli çiftlik bakması evet bilemiyorduk. Kesin olduğunu söyleyemiyorduk. Ve demiştim ki en önemli şeyimiz içler dışlar çarpımı. Şimdi buna göre A çarpı B eksi tek eşittir C çarpı çift. O zaman ben burada şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Çift çarpı C. Bunun sonucu eninde sonunda çift yapacak. C hakkında herhangi bir yorum yapabiliyor muyum? Hayır. O yüzden C olan şıkkımı eledim. Tek de olabilir, çift de olabilir. Bunu bilemiyorum. Tek eksi A çarpı B. Pekala, sonucun çift çıkması için tekten neyi çıkartmam gerekiyor o zaman benim? Evet, tek sayıyı çıkartmam gerekiyor. Ben o zaman burada şunu söyleyebilir miyim? A çarpı B'nin tek sayı olduğunu söyleyebilirim. O zaman gidip bakıyorum A'yı ve B'yi burada yorumlamadım. Ama A çarpı B'nin tek olduğunu buldum ve cevabı C olarak işaretlerim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsak beğenip ve takip etmeyi unutmuyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın.